Bakalım neler olacak. Ee, sayımız artıyor. Ee, sayımızı çok daha fazla arttıracağız. Henüz e, güzel bir tür. E, bakalım neler olacak zamanla, neler yapacağız. Sayımız arttıkça neler değişecek. Yumurta aldığımız anları an ve an çekeceğiz. Özel bir filtre aldık. Çok güzel bir filtre. Korkumuz yok. Ee, ya bu türü yanımda giderken yurt dışına belge alıp götürürsem e, götürebilir miyim? Gerekirse götüreceğim. E, ama bir tek su kurbağalarımı götüremeyeceğim. Onlar çok daha güzel. Yağmur kurbağası alırsam onları da götürebileceğim. Normalde beni gördüklerinde nasıl kaçarlardı? Alıştılar. Güzel bir tür. Bakalım arkadaşlar neler olacak zamanla. Ee, onlara ikinci türde e, böcek türü yem yetiştireceğim. Normalde şehir gezisi yapıyorum. Ee, gidebilirsem İzmir tarafına gidip onlara e, toprak solucanı oradan alacağım. Ama bakalım, dediğim gibi zararsız bir tür arkadaşlar. Güzel bir tür. Dediğim gibi herhangi bir e, zamanla alıştığını sevebilirsiniz. Tabii öyle diğer her tür gibi değil. Yine insana karşı yabancılığı var ama yem beslerken çok alıştılar. E, beş santim.